Sakın basmaç oynamayın. Hiç önermiyorum arkadaşlar. Bir günde tam üç yüz liramı yedi yavşaklar.
Para harcamayı sevmediğimiz gibi babamız parayı da az veriyor zaten. Aga millet iki yüz üç yüz kaybeder. Ben yirmi lira kaybettim ben. İki sigara parası. İçim yandı lan içim.
Çantamı takside unutmuştum. Sanırsam yaklaşık kırk milyon falan vardı cüzdanımda. Yanlış hatırlamıyorsam. Hmm.
Babamın zor günler için bozdurursun diye verdiği yüz euroyu kaybettim. Ee, ondan sonra ben tabii onu evde kaybettim. Bulmaya çalıştım. Bir senedir, bir buçuk senedir arıyorum ben o yüz, yüz euroyu hala bulamadım.
Kimine göre yüksek, kimine göre ucuz bir miktar, belki de elli lira. Bundan yedi sene öncesi lise bir zamanındayken elli liramı düşürmüştüm. Ve işlek bir caddede düşürmüştüm. Epey de eve uzak bir yerde. Ve gittim hiç üşenmeden ağlaya ağlaya o zaman paramı aramıştım ama bulamamıştım.
Vallahi hiçbirinizin başına geldi mi bilmiyorum ama bu arka cepleri yırtık pantolonlar var ya, zamanında moda olan hani. Onun cebine yüz lira koymuş olabilirim belki zamanında, evet. E cep yırtık olduğunca tabii. Bir bakıyorum para yok. yüz lira.
Bir gün yolda gidiyorum. Kafam rahat o zamanlar. Cebimde on lira vardı. Cebimi bir daydım. Yok. on lira on on. Bak iki tane beş. Ne anlarsın?
Kaybettiğim en yüksek para Rolex'e on bin dolar verdim.
Bir ara bizim okuldan spor parası için bizden yirmi lira istemişlerdi ilkokuldayken. Babamdan yirmi liraya aldım. Okula götürürken düşürmüşüm. Sonra tekrar eve gittim. yirmi lira daha istedim. Düşürdüğümü söyledim babama. Ona o yirmi liraya da giderken düşürdüm. Oturup yarım saat falan.
Kaybettiğim en yüksek para bir T L. O bir T L tam bir ay boyunca aramıştım. En değerli param da ya.
Şimdi kaybettiğim derken kumarda kaybettiğimi normal hayatta. Kumardaysa sıfır. Çok şükür, çok şükür hiç aram yemedim. Ama normaldeyse zaten onda da beş lira kaybetmişimdir. Cebimde daha fazla para olmaz ki.
Ya ben bir kez e, yirmi milyon kaybettim. elli milyon. En, en fazla elli milyon kayde- kaybettim ama toplama iki yüz falan ediyor yani beyler.
Param olmadı ki. Ya senin oldu mu?
Benim, benim bir elli kuruşum oldu, onu kaybettim.
Aziz senin oldu mu?
Yok kardeş.
Benim hiç olmadı yani. Biz
Kaancan'daki kimdi lan? Kaancan
aldığım, kullandığım telefonu bile çaldım yani. Ben hırsızım.
Merhabalar.
Merhaba.
Benim en yüksek kaybettiğim para yirmi lira.
yirmi. Benimki daha da düşük, beş. beş liradan olacak. beşi kaybettim. En yüksek o yani. Yapacak bir şey yok.
Nasıl başardın?
Oluyor arada.
iki yüz. Yok, thousand mıydı şimdi? Thousand binse hundred yüz. Ya iki yüz işte. Arkadaşım gece borç verdi. Aynı gece kayboldu. Çok ilginç. iki yüz lira.
Kaybettiğim en büyük para geçen sene bankadan çektiğim altmış sekiz bin sekiz yüz liraydı.
<laughs> Yalan amına koyayım. O kadar parayı kaybetsem aklımda kaybederdim herhalde.
yirmi T L. Nalet olsun. yirmi T L düşürdüm dostum. Onu bulanın amına, onu bana vermeyenin amına, helal etmiyorum amına. yirmi lira amına. Zaten cebime en çok yirmi lira girdi. Yani.
yüz T L kaybettim. Annem vermişti bir de bunu. Anneme korku korku söyledim. Annem de beni camdan aşağı atacaktı neredeyse. O günden sonra az para verip çantama az para koyuyorum valla.
elli. Yani gönül ister ki gönül isterdi ki bir yüz iki yüz lira kaybedelim ama biz onları daha elimize daha geçemediği için kaybedemiyorum. elli şu anlık. elli. Hala şuramda bir ağrı var. <laughs> elli.
Benim için beş lira bile kaybolsa bir değerdir yani. Lan yoktan kaybediyorsun zaten. bir lira bile düşse o da bir değerdir yani. Yani en yüksek para diye bir şey yoktur benim için. Para kaybolduğu için o en yüksek paradır. Allah şükürler olsun ki yüz lira mertebesinde bir şey kaybettim.